Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarihler milattan sonra üç yüz yirmi altılı yıllara denk geldiğinde Romalılar için zorlu bir süreç başlıyordu. Bu zorlu süreç ve sıkışmışlık Hristiyanlar karşısında paganizmle Hristiyanlığı birleştirecek sürecin temellerinin atılış aşamasındaydı. Romalılar hem Sasanilerin gelişimine karşılık engel oluşturmak zorunda hem de kendi iç dünyasındaki karmaşaya bir şekilde dur demeye mecburdu. Aksi durumda Romalıların daha önce yaşadığı krizlerden farklı olarak bu kriz yıkılışını hızlandırabilir ya da bölünme ve parçalanmayı getirebilirdi. Roma anlayışında bilinen bir gerçek ki dinler tarih boyunca devletlerin bölünmesinde önemli bir faktördü. Romalılar mevcut bu kurulu sistemin bir şekilde Sasanileri kışkırtacak bir hale getirmeye mecbur olduklarını hissettiler. Sasanileri yavaşlatmak aynı zamanda Arap dünyasında Cidde'de oluşturulmuş yeni ticaret yollarının bir sonraki aşamasında kendilerine zarar verecek bir takım politik aşamaların meydana gelmesinden de çekiniyorlardı. Özellikle bu ticaret yollarının Araplar tarafından ele geçiriliyor olması hem Hint Yarımadası ve Çin bölgesindeki ürünlerin Arap bölgesi üzerinden geçişine başlatmakta hem de Romalıların Kuzey Afrika bölgesindeki baskın özelliğini yavaş yavaş yitirmelerine vesile olmaktaydı. Arapların beklenmedik genişleme harekatı Romalıların gözünden kaçmamıştı. Tarih sahnesinde bu bölgede Arapları yokmuşçasına ifade edilen her tarihi unsurda ne yazık ki Romalıların Arap dünyasıyla yaşamış olduğu gerçekler göz ardı edilmek istenir. Nihayetinde bu sebeplerin her birisi Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'ın varlığı ve o varlığına sebep olan tarihsel süreci görmezden gelmek adınadır. Hazreti Galip Efendimizin attığı bütün adımlar Romalıları ciddi manada hem kendilerini koruyabilmek hem de Sasani belasından kurtulabilmek için yeni bir projeyi geliştirmeyi gerektirmektedir. Romalılar Araplarla daha yakın temas kurmayı arzu etseler de daha önce yürütmüş oldukları projeler Siyer-i Nebi'de ifade ettiğimiz gibi genellikle başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Bu başarısızlık Sasanilerle Araplar arasında kadim bir çatışmanın başlatılması gereği hakkında bir stratejiye dönüşüverir.
Bu strateji Sasanilerle Arapları karşı karşıya getirmek için kan bağlarından meydana gelecek bir çatışmayı gerektirmektedir. Bu dönem Sasanilerde ikinci. Şapur dönemidir. ikinci. Şapur Ermenistan'ı, bugünkü Ermenistan'ı da o günde Ermenistan olarak adlandırırsak eğer, yeniden kontrol almak, altına almak istiyordu. Bugünkü Ermenistan'ın o günde Ermenistan olarak adlandırılması birebir aynı değil tabi, ama Ermenian ifadesi bu tarihsel süreç içerisinde ele alınmalı. Sasanilerle yedi yüz yıla kadar savaşını sürdürmüş olan Romalıların Sasanileri hem zayıflatmak hem de Araplarla bir cephe açabilmek için yeni bir imkan oluşturması gerekiyor. Bu imkan bilindiği üzere Arap kavimlerinde kavmin başındaki bir insanın öldürülmesiyle beraber kanlı çatışmaların başlamasına sebep olmaktadır. Romalılar böyle bir başlangıç için şimdi kendilerine Hazreti Galib'i seçmişlerdi. Hazreti Galib'in Arap dünyasında başlatmış olduğu süreci durdurmak, Sasanilerle Araplar arasındaki çatışmayı körüklemek için hac dönemi beklenecekti. Mayıs ayına denk gelen hac yolculuğunda Hazreti Galib Efendimiz Mina'ya dört kilometre kala çadır kurmuştu. Zamanında da hac yolcuları Arafat'tan Kabe'ye doğru farklı yollar izlemiş olsalar da genellikle aynı yola benzer yollardan hareket ederler, belli yerlerde çadır kurarlar. Bazen bu yolculuk yedi ila on güne kadar çıkartılırdı. Farklı ülkelerden gelen hac yolcularıyla aynı çadırın içinde bir araya gelmek, ticaret, siyaset, ekonomi, politika ve hatta edebiyat konuşmak çok meşhur adetlerdendi. Hac yolculuğu bugün yapıldığı gibi bir gün ya da iki gün içinde bitirilmez, böyle uzadıkça uzar, şenliklere dönüşüverirdi. Dört kilometre kalmışken Mina'ya kurulmuş çadırda Hazreti Galib Efendimiz oturmuş misafirleriyle beraberdi. Bu misafirliğin içerisinde ise kendisini şehadete götürecek olan bir isim giriyordu. Bu isim girmeden önce ise Hazreti Galib Efendimiz bir gece önce siyasi anlamda yapmış olduğu konuşmalardan birinde şöyle buyurmuştu. Her kargaşa çadırdan başlar. Darun Nedve'ye kötülüğün girmesine izin vermeyin. Bir sonraki günün öğlen vaktinde başına gelecekleri anlamışçasına Hazreti Galib önceden kendi beyanatını sunmuş oluyordu. Tam da dediği gibi oldu. Kargaşa çadırda başlayacaktı.
Akşam saatlerine doğru çadıra gelmiş olan Sasani İmparatorluğundan paralı bir şekilde seçilmiş olan asker Hazreti Galib'in sofrasına oturmuş, sofrada yemek başlar başlamaz hançerini çıkararak Hazreti Galib'i öldürmüştü. Onu öldürüp kaçmasının mümkün olmadığını da elbette biliyorlardı. Yakalanan kişinin Sasanilerden olması Araplar için ciddi manada problemdi. Sabahı beklemeden hemen akşamın içerisinde Hazreti Galib Efendimiz defnedildi. Hazreti Galib Efendimizin şehadetine gitmesine sebep olan katil sorguya alındı. Sorguda katil Sasani devleti içerisinden geldiği zaten belli bir şekilde, bir diğer taraftan da itirafçı konumundaydı artık. Ancak idam edildi. Araplar için artık Sasaniler yeni bir düşman olacaklardı ki birkaç gün sonra Darünnedve'de yapılan toplantıda Hazreti Galib'i öldüren Sasani askerinin arkasında yer alan, beraberinde getirmiş olduğu büyük ticaret grubu içerisindeki başı çağrıldı. Bu asker hakkında bilgi istenildi. Askerin paralı bir şekilde zaman zaman katillik yaptığı ve bundan para kazanıldığı öğrenildi. Ardından aynı ticaret kervanıyla üç kişilik bir heyet Sasanilere gönderildi. Sasani'nin Kuzeydoğu bölgesinde, Araplara göre Kuzeydoğu bölgesinde, Sasanilerin Güneybatı bölgesinde var olan bir valilikte görüşme gerçekleştirildi. Görüşmede Hazreti Galib'in ölümünün ardından Sasanilerin üzüntüsü beyan edildiği gibi ilgili kişinin bütün geçmişi ve neler yaşandığı anlatıldı. Sasaniler Romalıların yapmış olduğu bu hamleyi anladık, anlamakla kalmadılar. Aynı zamanda Araplarla Sasaniler arasında bitip tükenmeyecek bir savaşın başlangıcı da engellenmiş oldu. Romalılar girmiş oldukları bu yolda da Sasanilerle Araplar arasında bir çatışmanın meydana gelmesini sağlayamamışlardı. Romalılar bundan sonraki süreçte kendi içlerindeki paganistik anlayışı Hristiyanlıkla birleştirmeye hem mecbur kalacaklar, bir diğer taraftan bu da dünya tarihinde önemli bir değişime sebep olacaktı. Bu değişim elbette ki Kudüs başta olmak üzere Mezopotamya gibi bütün önemli inançların merkezinde yeni bir başlangıç ve anlayışı gerektiriyordu. Bu anlayışsa Beni İsrail ile Araplar arasında başka bir biçimde gerçekleşmesi gereken ilişkiyi doğuracaktı. Bu ilişkinin nasıl gerçekleştiğini ise yarın anlatmaya çalışıyor olacağız. Kalın sağlıcakla.